Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu tek renkli yazmamın üzerine iki sırada ilerleyen sıralı bir tığ oyası modeli hazırladım. Onun anlatımını yapacağım. Gerçekten çok güzel ve zarif bir model. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Hemen iplerimin numaralarını verip modelime başlamak istiyorum. Çizmeli sekiz yüz dört numara, çizmeli bin yedi yüz on iki numara, tığımı da yirmi iki numara kullanacağım. Tığlamamı iki zincir çekerek yaptım. Bakın bu şekilde. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, öncelikle açık renkteki ipimi alıyorum. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. Üzerine bir, iki, üç zincir, bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. üç tığ battısı ilerledim. Burada bir zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi doladım. Sıradaki tığ battıya batarak önce bir, sonra iki, sonra iki. Buraya bir yuva oluşturdum trabzan yaparak gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Ama zincirlerinizi bol bol yapmayın. E, elinizden geldiği kadar sıkı yaparsanız daha güzel duracaktır modeliniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tekrar dibindeki yuvaya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir. Tekrar dibindeki yuvayı kapadım. üç tane bu şekilde pırpırımız oluştu gördüğünüz gibi. Yuvaya bir tane boş sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç zincir, bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Tekrar üç zincir. Evet, üç tığ battısı ileri geldim gördüğünüz gibi. Burada bir zincir çekip bir defa tığıma ipimi doladım. Sıradaki tığ battıya batarak önce bir, sonra iki, sonra iki. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir dibindeki yuvaya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tekrar dibini kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Üçüncü pırpırımı da oluşturdum. Gördüğünüz gibi burada bir tane de boş sık iğne yaptım yuvaya. bir, iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar üç zincir ve bir sonraki tığ battıya kapadım. Burada bir zincir. Yani üç tığ battısı var gördüğünüz gibi pırpırlarımın arasında. Bir zincir çektikten sonra bir defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Yuvamı oluşturdum. Üzerine üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir dibindeki yuvayı kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir. Tekrar dibindeki yuvayı kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Dibine kapadım. Buraya bir tane de boş sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar üç zincir. Evet. Birinci sıramız bu şekilde devam ediyor. İki sırada ilerliyor demiştim videonun başında da. Ee, şimdi hemen üzerine geçmek istiyorum. Evet, hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Burada birinci pırpıra ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir. Ortadakini boş bırakıyorum. Diğer taraftaki pırpıra kapadım. Gördüğünüz gibi ortadaki boş. Burada iki defa tığımı ipimi doladım. Diğer taraftaki pırpıra geçiyorum. iki, iki, iki çıktım. Buraya bir köprü oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir oluşturduğum yuvaya kapadım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Tekrar dibindeki yuvaya kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Tekrar aynı yuvaya kapadım. Bakın beş tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. beş tane pırpırımızı yaptıktan sonra on bir tane zincir çektim. Yine ortadakini bırakıyorum. Diğer taraftaki pırpıra kapatıyorum. İki defa tığıma ipimi doladım. Diğer taraftaki pırpıra batarak iki, iki, iki çıktım. Köprümü oluşturdum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım. üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar sekiz zincir. Dibine kapadım. dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, beş tane pırpırımı oluşturdum. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ortadaki pırpırımı bıraktım. Diğer taraftaki pırpıra sık iğne ile kapatıyorum. Burada bir zincir çektim. Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi modelim. E, şu anda tabii ki çok küçük bir e, kısım olduğu için model çok fazla kendini belli etmedi. E, anlaşılmıştır diye düşünüyorum. E, hep birlikte iki tane yaptık. Aynen bu şekilde devam ediyor. Ben şimdi kamera arkasında birazcık modelimi çoğaltacağım ve son haliyle geliyorum.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi birazcık daha çoğalttım. Bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok zarif bir model oldu. Ee, zincir çekmeyi bilen herkes rahatlıkla bence yapabileceği bir model. Sadece zincirlerinizi, e, modelin anlatımını yaparken de söylemiştim. Zincirlerinizi bol bırakmayın. Elinizden geldiği kadar sıkı yaparsanız daha muntazam duruyor. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.